Türk vatandaşımız, arkadaşımız, canımız, ciğerimiz. Sizlerle bir röportaj yapmak istedik. Arkadaşımıza 9 tane soru soracağım. Benim yolum seninle şöyle kesişti. Biraz anlatmak istiyorum. Instagram'dan kesişti. İyi ki sosyal medya var.
Evet.
Ben Oguzhan Kayhan.
Ben Alimiri.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Şimdi şöyle soracağım. Kendini bana tanıtır mısın?
Kendimi sana tanıtırım.
Hı.
Doğum halinden başlayayım. Yıl ay
Yani istediğin yerden başlayabilirsin.
<laughs> Aslında ben sana telefonda da söylemiştim. Akışkan konuşmayı seviyorum.
Hı hı.
Çok böyle sistemci, kalıba sokulmuş konuşma sevmeyeceğim.
Hı hı.
O yüzden arkadaşlara da söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Biraz çenemiz düşecek.
<laughs> Aynen. Biraz uzun bir yayın olacak bu. <laughs> Evet.
96 doğumluyum.
Hı hı.
Azerbaycan Bakü'de doğdum.
Hı hı.
Kendim bildim bileli resim yapıyorum. Bunu söylememin sebebim niye? Ben 5 yaşından beri resim yaptığımı düşünüyorum. Ailem 3 yaşından beri diyor.
Hı
3 yaşında hatırlamadığım için. O yüzden kendim bildim bileli söylüyorum.
hı.
Okulda da hep ön plana çıkıyordu resimlerim falan. Hatta ben işte çocuk döneminde herkesin resim yapabildiğini, yani bunun bir yetenek olduğunu bilmiyordum. Yani ben sanıyorum herkes resim yapabiliyor. Ondan sonra işte üniversiteye dahil oldum.
Hı hı.
Ressamlık öğretmenliği.
Hı hı.
O dönem bizde savaş çıktığı için savaşa gittim. Ondan sonra döndükten sonra işletmecilik falan yaptım.
Peki kendinde bunu nasıl keşfettin, resim yapmayı falan, hani nasıl oldu bu iş?
Ya aslında şöyle söyleyeyim. Ben buradan yine üzerine basa basa söylemek istiyorum. Aileler çocuklarının yeteneklerini görsünler. Bunu basa basa söylemek istiyorum.
Evet.
Çünkü her aileden doktor, mühendis, avukat çıkmak zorunda değil.
Kesinlikle.
Bir çocuğun eğer müzisyene, sanata bir yatkınlığı varsa bunu kurslarla, bunu evde yani nasıl çözebiliriz diye soruyorlarsa bunu çocukları belli bir yaşlarda, atıyorum 6, 7, 8, 5 yaşlarında yüzücülük olur, spor olur, sanat olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Her dallara yarım yarım bıraksınlar. Orada zaten öğretmenlerin kendileri onları yönlendirecektir.
Doğru, evet.
Biraz da kendileri dikkat etsinler. Mesela yüzücülüktür, spordur, sanattır. Bu çocuk neye daha çok hevesli? Neye daha çok koşa koşa gidiyor? Neye daha çok becerikli?
Ve onun üzerine gerçekten düşsünler. Ha, okul yine okuldur, yine eğitimdir.
Hı hı. Hı
Ama ben bunun hep arkasındayım. Sözüm yanlış anlaşılmasın. Herkesin düşük puanlarla veya düşük bir eğitimle diploma alıp ortada kalmasındansa tabii bazıları gerçekten kafaları yatkındır eğitime.
hı.
Gerçekten bu insanlar çok güzel mühendis olacaktır ki depremlerde yıkılmayan binalar yapacaklar.
İnşallah. Onlara da geçmiş olsun diliyoruz buradan.
İnşallah. Çok geçmiş olsun bu arada.
İnşallah düzelirler. Sence resim nedir? Tanımı nedir sence sana göre?
Bence resimden ilave ben resmi komple sanat olarak yani sanat içerisine sokuyorum. Buna müzisyenler, müzik, sanat, diğer sanat dalları dahildir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Küçüğünden büyüğüne hepsi. Sanat ruhun gıdasıdır.
Kesinlikle.
Yani ben sanatsız bir yaşam düşünemiyorum.
Zaten Atatürk demiş ya, sanatsız bir toplum
Evet.
can damarlarından kopmuş demektir açıkçası.
Yani tabii ki çünkü sanat insana unuttuğu duyguları hatırlatır.
Kesinlikle.
İnsani duyguları hatırlatır. Yani hayvan sevgisi gibi bir şeydir bu. İnsani duyguları hatırlatır. Yaşadığımızı, nefes aldığımızı, ruhun gıdasıdır yani bu.
Evet. Peki mesela resim olmasaydı, çizgi olmasa sence ne olurdu? Hiçbir ressam olur muydu, olmaz mıydı? Nasıl olurdu?
Bunu çok düşündüm aslında ben.
Hmm.
Dedim ki bunun hatta ilk ressam kimdir? <laughs> İlk resmi kim çizdi?
Hı hı.
Yani biz şimdi Da Vinci, Van Gogh falan düşünüyoruz ama bence ismi duyulmamış ilk ressamlar vardır diye düşünüyorum.
Yani sana göre hangi resmi daha çok biliyorsun? Van Gogh mu? Leonardo mu?
Şimdi ben gelmiş geçmiş en iyi ressam olarak Da Vinci'yi görüyorum. Yani Da Vinci'nin üzerine ressam tanımıyorum beceri olarak.
Tabii, Da Vinci'yi ben de çok severim. Hı hı.
Ama tarz olarak kime yakın diyorsam ben Dali hastasıyım. Yani benim içimden gelen resimlerimi aktardığım Dali tarzı.
Değil mi?
Çünkü ben mesela Da Vinci daha çok neyi çiziyor? Birebir insan figürleri. Hatta adam insan figürlerini birebir çizebilmek için 5 sene doktorluk okumuş.
Kesinlikle.
Yani cerrahlık okumuş.
Ya, kolay değil. Cerrahlık okumuş. Bir de Leonardo da Vinci'nin şifreli çözülmeyen resimleri var. İşte ne bileyim hani erkek olarak aslında erkek bir resim çiziyor ama kadın şeklinde. Resim birleştiğinde bildiğin erkek ama kadın değil. Hani bu böyle bir şey çünkü aşık olmuş biliyorsun sen de.
Ya ben dediğim gibi Da Vinci zaten şöyle sadece ressam olarak değil.
Evet.
Gerçekten yani şimdiye kadar gelmiş seçilmişler arasında görüyorum o adamı ben. Yani o adam normal bir insan değil.
Doğru.
Ama resim dalında sanatsal olarak siyasete veya felsefeye girmeden direkt resim olarak Dali'dir bende.
Hı hı. Evet. Evet. Peki Türkiye'de ressamlar değer var mı sence?
Türkiye'de ressamlara bence değer var. Ha, çok üst seviyede mi?
Hı.
Hayır. Ama değer var.
Nasıl sence?
Yani şimdi
Merak ediyorum.
Türkiye'de Siyasete girer mi konuştuğum şey? Bence girmez ya.
Bence girmez.
Bence girmez.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'deki olaylardan konuşuyoruz ve sanat da mutluluk istiyor. Sanat mutlu bir toplum istiyor.
Evet.
Sanatın ilerleyebilmesi için mutlu bir toplum, mutlu bir sanatçı istiyor. Mutlu sanatçı nasıl olur? Mutlu sanatçı sanatından geçimini sağlayabilen bir sanatçıdır.
Doğru.
Çünkü ne kadar honorar kazanırsa o kadar daha çok bağlı olur.
Bu bir gerçek.
Bu bir gerçek yani her dalda olduğu gibi.
Hı hı.
Ama Türkiye'de son dönemler mutsuz bir toplum olduğumuz için,
Ve doyumsuz bir toplum olduğumuz için maalesef.
doyumsuz ve mutsuz bir toplum olduğumuz için sanat da değer kaybetmeye başladı. Sanat değer kaybetmeye başladığı andan beri sanatçılar da mutsuz olmaya başladı.
Maalesef.
Ve ben birçok sanatçı tanıyorum ki artık bu konumdan uzaklaşıyor.
Doğru. Evet. Örnek verir misin mesela?
Ya örnek yok yok.
Kim? Şarkıcı mı? Hı.
Ünlülerden değil.
Hı.
Kendi arkadaşlar çevrem var.
Hı. Evet.
Ressam arkadaşlarım var.
Evet.
Ve onlardan ben piyasadan çekildiklerini, sanat camiasından çekildiklerini mecburen.
Hı. Hı.
Çünkü bu adamın geçimini sağlaması gerekiyor.
Peki ressam olmak zor mu Türkiye'de?
<clears throat> Türkiye'de ressam olmak nasıl zor? Şimdi ben Azerbaycan'dan geldiğim için Azerbaycan'da ressam olmak daha zor.
Hı hı.
Çünkü Azerbaycan'da çok rakibim var.
Hı hı.
<laughs> Azerbaycan'da çok ressam var, çok iyi ressam var.
Doğru, haklısın. Hı hı.
Türkiye'de ben biraz şansıma, biraz da hırslı yapı sahip olduğum için, hırslı bir yapıya sahip olduğum için güzel ilerledim.
Hı hı. Kesinlikle. Önemli olan bu.
Ben şu an zevk alıyorum çünkü. Çünkü değer görüyorum.
Önemli olan bu. Evet.
Ama ben değer görüyorsam herkesin değer görme gibi durumu yok.
Evet.
Sadece evet benim biraz şansım yaver gitti ve şanstan da ilave sadece şansa bağlamak bütün zahmetimi yere vurmak olur.
Maalesef. Hele Türkiye'de.
Çok hırslı oldum, çok tutundum.
Hı hı. Evet.
Düşsem de kalktım, uzaklaşmadım.
Önemli olan bu.
Evet, şu an değer görüyorum ama sorsan ki herkes görüyor mu? Bence görmüyor maalesef.
Toplum sence düğün resmini nasıl karşılıyor hala?
Çok kötü. Çok kötü.
Niye peki?
Anlamıyorum.
Sebepleri.
Gerçekten anlamıyorum. Çünkü bu sanat ve ben günü bugünde de bir fotoğraf paylaştığımda Instagram'ımda tablo paylaştığımda linç yiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hala.
Ciddi misin?
Hala.
Niye?
Bilmiyorum yani ya bu sanat. Lütfen bunu anlayalım. Bu bir erotika, bu bir kötü bir şey değil.
Hı. Evet.
Sanat bütün çıplaklığıyla her şeyi gösteren, bütün çıplaklığıyla.
Kesinlikle.
Yani bu insan bedenindeki figürleri birebir canlandırıp sunuyor size. Bir güzellik sunuyor.
Evet, doğru. Doğru. Bu gerçek.
Yani bunu başka yerlere çekmek Bence bir hastalık.
Kesinlikle.
Gerçekten.
Biliyorsun ki bizim Türkiye'de sanatçı Gülşen'e neler yaptılar. Hani çünkü yani çünkü kadın kendini bilen bir kişi ve öyle giyiniyor.
Ne yazık ki.
Ama dediler ki ona da işte nü benzetmesi yaptılar. İşte onun karikatürlerini falan çizdiler. Ama Türkiye'de bizim yaşadığımız bu toplumda ve bu sanatsal bakış açımızı değiştirmemiz lazım açıkçası.
Ya bunu nasıl değiştirebiliriz ben sana söyleyeyim.
Hı. Hı.
Şimdi bunu değiştirebilmemiz için önce yasakların, her şeyin yasaklanması. Bak yasak öyle bir şey ki. Sen bir şeyi yasakladığında insan aklı, bak Havva'dan geliyor bu.
Evet, Havva ile Adem'den gelen bu.
Aynen o elmadan bahsediyoruz.
Evet.
Bak onu yasaklarsan senin aklın orada kalır.
Ya. Ya.
Ve devamlı orada ne var diye düşünürsün.
Ya.
Ama her şeyi serbest kılarsan, insanın hür iradesine bırakırsan ve bak bunda da bana şöyle bir şey söylüyorlar.
Ya. Doğru.
İnsanın hür iradesine bırakırsak burasını kan gövdesini götürür yani kan gölü olur burası.
Ama yanlış bir düşünce bu arada.
Şimdi niye yanlış? Şu an için doğru söylüyorlar. Niye doğru söylüyorlar?
Hı hı.
Çünkü eğitim seviyemiz yerlerde sürünüyor.
Hı. Maalesef. Hele ki Türkiye'nin eğitim sistemi çok zayıf şimdi.
Şimdi önce insanı eğiteceksin. Güzel bir eğitim sunacaksın.
Evet. Hı hı.
Güzel bir eğitim sunduktan sonra serbest bırakacaksın.
Tabii.
Zaten eğitimli, kültürlü bir insan karakterini bir kenara bırakıyorum. İyi, iyi insandır, kötü insandır. O onun ruhi karakteridir.
Doğru.
Akli eğitim olarak bu insan eğitimli, görgülü bir insansa zaten kendine bırakacaksın.
Hı hı.
Yani ben hiçbir şekilde inanmıyorum. O birinin elbisesine takılsın. O birinin nü fotoğrafına takılsın.
Hı hı. Hı hı.
O bundan suistimade edip kötü şeyler yapsın, kötü şeyler düşünsün.
Hı hı. Doğru. Doğru.
Bak bunu yapmamız gerekiyor ve bunun altını benim çok yani yakından tanıdığım ve gerçekten ilk görüşten sevdiğim Kemal Ünal oyuncumuz.
Hı hı. Hı hı.
Geçen bir röportajına bakıyorum.
Hı hı.
Çok güzel bir konuşması var. Diyor ki bizim milletimiz aslında Batı insanına göre çok medeni.
Doğru.
Günümüz bugününde diyor London'da sokaklarda idrar kokusu var.
Hı hı.
Niye? Bardan çıkan direkt sokağa yapıyor. Ama diyor bizim ülkede böyle bir şey göremezsin. Değil mi?
Evet.
Yani %90 göremeyiz.
Doğru.
Demek ki bizim toplum aslında daha medeni, daha açık görüşlü, daha kültürlü.
Hı hı. Hı hı. Doğru. Doğru.
Ama niye bu duruma geldik diyor bilmiyorum. Ve aynı soruyu şimdi ben soruyorum herkese. Niye bu duruma geldik?
Evet.
Nasıl oldu yani?
Cevabını yazın lütfen.
Bunu bir sorgulayalım yani.
Ha. Resim senin için bir aşk mıdır yoksa bir tutku mudur?
Hem aşktır, hem tutkudur, hem Her şeydir yani. Benim için, benim sanatım, benim işim, benim geçim kaynağım olduğu için bana birçok kez sordular mesela, ben çok düştüm bu sektörde.
Hı hı. Hı.
Herkesteki gibi.
Herkes düşer ve herkes kalkar.
Herkes, evet herkes düştü.
Hı?
Ve işte pandemi, pandeminin üzerine ondan önce yangınlar, yangınlardan sonra depremler hepsi bizim işi etkilediği için birçok kez düştüm.
Maalesef. Benim de biraz tökezledi çünkü röportaja gidemedim, röportaj yapamadım. Çünkü süreçler çok sıkıcı oldu bu senedir. Zaten pek kişi bulamadım. Çünkü ben istiyorum ki herkesi bir araya toplayayım, herkesi bir araya getireyim, herkesle istediğim insanlara röportaj yapayım. Ama konular çok farklı yere değiniyor. Bunu sen çok iyi biliyorsun. Biraz güvenimizi kaybettik bu konuda ülkece. Biraz kendimize güvensek zaten bu olaylar olmayacak. Maalesef böyle bir toplum oldu. Toplum resimden anlıyor mu? Bakış açısı nasıl sence?
Toplum resimden anlıyor. Yani bir kısmı.
Hı, kısmen. Bunun yüzde kaçı anlıyor veya anlamıyor diyeyim sana.
Bir kısım yani %60, %70 anlamıyor.
Hı,
Yani anlamamaktan kastım bir tabloyu ona gösterip bu tabloda ressam ne diyor demek değil.
hı, hı,
Yani onu herkes anlamak zorunda değil ki günü bugününde ben bile çok fazla anlamıyorum.
hı,
Bazı tabloları ben de anlamıyorum. Mesele o değil.
hı, hı, hı.
Mesele toplum resmi, ressamı, sanatı nasıl anlıyor dersen şöyle anlıyor.
Ha, evet.
Bak şimdi bana beddua mesajları geliyor.
Hı.
Nasıl geliyor söyleyeyim.
Niye? Sebep?
Yazıyor, fiyat soruyor. Değil mi?
Hı.
Normal olarak bunun zaten standart bir fiyatı olamaz. Her ressam kendi.
Evet, çünkü sen bunda emek sarf ediyorsun ve bunu çiziyorsun.
Yani
Bunun için karşılığında para alman gerekiyor. Bu gayet normal bir şey.
aynen.
Ha.
Yani bunun ilavetinde fazlası, ucuzu, pahalısı nasıl oluyor onu da anlatayım.
Hı hı.
Şimdi devletin belirlediği ekmek fiyatı var.
Doğru.
Market fiyatı var. Yağ fiyatı var.
Evet doğru. Hı hı.
Bu fabrikasyondan çıkıyor değil mi?
Evet doğru.
Ama bizim iş fabrikasyon değil.
Aynen öyle.
Bizim iş kişinin kendi becerisi.
Doğru.
Ve her kişi kendi becerisinin fiyatını kendisi belirliyor. Bunu önce bir algılamamız gerekiyor.
O bir gerçek.
Onu algılamamız gerekiyor.
Ama bunu algılamak için, anlatmak için gelen ülkece ürünlere zam geliyor, dolar yükseliyor, euro yükseliyor. Bizim ürünler pahalılaşıyor bu sefer. Sen mesela diyor ki bana ondan sonra, mesela ben de atıyorum yapıyorum. Diyor ki niye bu kadar pahalı? E kardeşim ben onu aldım yarın öbür gün aynı fiyata alamıyorum ki. Yani hep fiyat.
Bak onu sorduğumda sanattan anlamadığını ve hürmet etmediğini diyelim.
Hı?
Biraz eski kelimeden gidelim.
Evet.
Hürmet etmediğini gösteriyor.
Evet.
Nasıl? Mesela bana sipariş veriyor, fiyat veriyorum.
Ve aşırı bir tepki alıyorum.
Hı.
Yani ben de birkaç kez bir yerden fiyat sordum ve fazla gördüm, teşekkür edip gittiğim oldu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ama bizimkilerin çoğu ya hakaret eder ya evet, aynen.
Aynı hakaret, küfür, işte bir beddua, ondan sonra bir sorgulama.
Evet.
Mesela niye sorguluyorsun?
Evet. Hı hı.
Bana diyor ki senin malzemen ne kadar? Sana ne?
Evet.
Sana ne? Yani ben malzeme fiyatına göre mi tabloya fiyat biçiyorum?
Evet, doğru. Evet.
Yani adamın düşünce yapısına bak.
Doğru.
Malzeme fiyatına göre bunun üzerinden ne kadar kâr ediyor?
Doğru.
Mesele o değil. Bak, ben yaptığım sanata kendi yaptığım tabloya fiyat veriyorum.
Evet. Aynen öyle.
Malzemeye veya onun üzerinden ne kadar kazanacağıma değil.
Aynen öyle. İşte bunu anlamıyorlar.
Yani bugün milyon dolara satılan tablolar var. Gidip sorabilir misin bunun malzemesi ne kadar?
Ya ya soramaz. İmkansız.
Değil mi? Ya sorsan bile saçma bir şey olur. Oradan seni def ederler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani buraya bir daha girme derler.
Doğru.
Yani sanattan anlamıyorsan gelme derler.
Doğru.
Ya o yüzden mesela baskı tablolar var. Baskı tablolarla bizim işi kıyaslayanlar var fiyat olarak. Yani <laughs> aynı böyle gülüyorum ben de.
<laughs> Ben de biliyorum.
<laughs> Ya,
Asla kıyaslayamazsın. Çünkü o dijital baskı, seninki el boyaması. Aradaki farkı bilin arkadaşlar. Çünkü sanat böyle bir şey değil. Sanatı ben her defasında diyorum ki sanatı görün. İnsanın yaptığı işleri görün. Ama siz görmüyorsunuz. İnsanlara bir de hakaret ediyorsunuz. Ay bunu ben de yaşadım, yaşamadım, yaşadım. Yani biraz bu konularda hala gerideyiz. Gözlerini açmak istiyorsun ama açamıyorsun. Sence resim kültürel bir miras mıdır?
resim kültürel bir miras. Felsefeye dokunursak yine Da Vinci'den misal çekebilirim.
Ha, bu benim için çok önemli bir detaydı.
Yani şimdi kültürel bir miras ve az önce bahsettik ya, resim olmasa, çizgi olmasa ne olurdu?
Hı hı.
Ben bunu bayağı bir düşündüm. İlk ressam nasıl ressam oldu mesela?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben kendim alaylı bir ressamım.
Hı hı. Doğru.
Benim bir yerden bir eğitimim olmadı ve bunun bizim Tanrı'nın, Allah'ın bize bahşettiği bir yetenek olduğunu düşünüyorum.
Verdiği bir yetenek.
Çünkü kendimden örnek götürüyorum.
Kesinlikle çok güzel.
Çünkü benim bir eğitimim yok, sıfır.
Doğru. Evet.
Hiçbir yerde bir eğitim almadım.
Evet.
Ve bugün beğenilen resimler yapıyorum. İlgi gören resimler yapıyorum. Demek ki bunu bize Tanrı bahşetti.
Evet. Evet, doğru. O gerçek zaten.
Evet.
Evet. Yeteneğin varsa her şey yaparsın. Evet. Sence resim felsefi bir bakış açısı mı? Yoksa resmi biz nereye taşımalıyız bu saatten sonra? Nasıl bir şey olmalı? Çünkü biz hep rotasyon olarak her gün ve her saniye tabii değişebiliyor bazı şeyler. Resmi sence değiştirebilir misin?
Resim nasıl değişti? Aslında resim olduğu yerde kalıyor. Felsefesiyle, sanatıyla, görgüsüyle, her şeyle orada duruyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Sen onu nasıl alıp kendi bünyene kabul ediyorsun? Mesela orada.
Evet.
Şimdi bizim toplumdan bahsedersek, bizim toplum düşünmeyi sevmeyen bir toplum.
Hı hı.
Yani çok derin düşünmeyi sevmiyor.
Hı hı.
Beynini yormayı sevmiyor.
Hı hı. Doğru.
Bunu bir hakaret olarak söylemiyorum.
Doğru.
Sadece mesela sorgulamayı fazla seven bir toplum maalesef değiliz.
Evet. Evet.
Sorgulamayı sevmiyoruz. Direkt bir şeye odaklanıp hiçbir şekilde sorgulamadan ve oradan şaşmadan o yolda gidiyoruz. Çünkü en kolay o.
Evet.
Çünkü orada
Peki biz bunu niye tercih ediyoruz sence?
mutlu olmak için. Çünkü çok fazla sorgulamayan bir insan mutlu insandır.
Hmm.
Çok fazla yormuyor kendini. Bana ne?
Peki mesela sorguladığında sanat açısından bahsediyorum. Sorguladığında veya sorgulamadığında işin farklı boyutu maddiyata mı dönüyor? Yoksa gerçekten bir insan bunu sanat için alıp evine asıyor mesela. Böyle müşterilerinden olmuştur diye düşünüyorum.
Yani maddi olarak bakan da var. Mesela benim bugün yükselişimi görüp şimdiden tablolarımı alıp depolayanlar var mesela. İmzalı tablolarımı. Adam yatırım olarak görüyor. Çünkü 26 yaşında bir ressamım ve yükseliş dönemimdeyim.
Evet, güzel olur.
Adam şimdiden bakıyor. Diyor ki şimdiden alıyorum, atayım kenara. Bu adam yükseliyor zaten. İleride değer görür. Onu da yapan var ama gerçekten beğenip sadece evimden asmak için alan da var. Ki şu an dediğim gibi benim zaten satış yaptığım fiyatlar fahiş fiyatlar değil yani.
Doğru, doğru.
Böyle Avrupa'da milyonlara falan dolarlara satılan tablolardan değil.
Evet, evet,
Çünkü daha 26 yaşındayız.
evet.
Ya ölmemiz gerekiyor değerlenmesi için ya da bayağı bir aynen küflenmesi gerekiyor.
Aynen doğru. Küflenmesi gerekiyor falan. Hı hı.
Ama dediğim gibi ben 5 senelik profesyonel ressamlık yapıyorum. 5 sene, 5 yaşından beri resim yapıyorum ama 5 senedir bu işten para kazanıyorum diyelim.
Hı hı. Çok güzel bir başarı aslında.
Çok teşekkür ederim. Ama benim evimde bir tane tablo görmedin değil mi duvarda?
Çok tebrik ediyorum seni ayrıca.
Yani bir tane kendime özel bir tablom yoktur duvarda.
Görmedim, evet.
Sebebini söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Benim henüz bütçem yetmiyor. Ya bunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Doğru.
Bu bir lüks.
Bu bir lüks, evet. Yani o tuvale onu çizdirmek, onu evine asabilmek. Heykel de öyledir. Ben de seramik yapıyorum. Benim evimde heykel seramik yok. Neden yok? Çünkü bu bir lüks, anladın mı? Ben bunu vereceğim. 1500 TL, 2000, 3000, 5000. Neyse odur yani, anladın mı? Benim de evimde heykel yok. Çünkü bu deli bir lüks yani, bir amaç. Bu sana hizmet ediyor çünkü anladın mı? Evinin bir köşesinde duruyor çünkü. Biz bunu e, İnsanlara anlatamıyoruz. Çünkü biz insanlara hiçbir şey gösteremiyor muyuz diye düşünüyorum. Toplumsal olarak da böyle, ama kültürel olarak da böyle. Çünkü bizim araştırmalar söz konusu araştırdığımız şeyler yok aslında, anladın mı? Yani ben insanlara işte diyorum ki ya sanata böyle sahip çık diyorum. Ama insanlar ne yapıyor? Sanata sahip çıkmıyor. Sanata hakaret ediyor. Ya bugün Türkiye'de bu sanatçılar ve sanatçı toplumu dediğimiz kişiler de, sen de bunu çok iyi biliyorsun ki sanatı anlamak için derinden sorgulamak lazım. O insan orada ne yapıyor, ne anlatıyor? Siz yıllar sonra sanatı görüp bir şeyleri artık anlayabiliyorsunuz. Neden? Burada sosyal medya çağı var. Burada neden bir şey var? İnsanlar artık derin şifreler, derin içerikler artık söylemeye çalışıyor. Biz bilimi, ilimi hala öğrenemedik. Ha? Öğrenemedik. İnsanlar senin tablolarını ve dijital baskıyla kıyaslaması zaten bu komik bir olay. Çünkü buna fırça alıyorsun, boya alıyorsun. Bunu tuvale aktarıp o düşünceyi aktarabilmek çok önemli bir duygu. Tamam, evet, bir sürü ressam var Türkiye'de. Ben şunu da açıklayayım. Röportaja gideceğim insanların çoğu havada burnu. Neden? Çünkü bunlar paraları milyon gırla kazanıyor, anladın mı? Şimdi senin gibi, benim gibi gönülden böyle bu yüreğini buraya koyabilmek önemli, anladın mı? Yüreğini buraya koyarsan sen insansın. Ama sen yüreğini buraya koymuyorsan değilsin. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Sana gelen müşteriler de yüreğini buraya koyup bunu para olarak değil, bunu sanat olarak görmesi lazım.
Evet. Yani maalesef çok azınlıktayız bu konuda.
Umarım her şey yoluna girer diye düşünüyorum.
İnşallah bizim de umudumuz.
Anlatacağım, başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Anlatacağım, başka ekleyeceğim bir şey. Yani sanatı sevsinler ya. Sanat yani gerçekten insanlığı sanat kurtaracak. Yani nasıl sanat kurtaracak?
Hı.
Robotlaşıyoruz farkındaysanız.
Maalesef.
Gerçekten robotlaşıyoruz.
Evet.
Dedeler gibi konuşursam eski bayramlar yok artık.
Kesinlikle.
Eski baharlar, eski bayramlar, eski tatiller, eski akraba bağları yok artık.
Ya yok. Maalesef.
Bunu nasıl koruyabiliriz? Yani sanatla koruyoruz dediğimde yanlış anlaşılacak ama bu ruhlu olan bir şey.
Ya, aynen öyle.
Ve sanata değer verin, sanata sahip çıkın dememin sebebi ruhumuza ve değerlerimize sahip çıkalım.
Hı hı.
Çünkü ruhun gıdası sanat.
Doğru. Hı.
Bu kadar.
Kesinlikle. Hı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olalım.
<laughs> Evet, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum değerli takipçilerim. Görüşürüz. Başka bir röportajda. Teşekkür ederim Ali'cim sana.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Sergini de ben Instagram hesabımdan paylaşacağım. Ne zaman da sergin?
Mayıs ayında düşünüyoruz ama bu son olaylardan sonra biraz erteleme olayı olabilir.
Evet. Arkadaşlar paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.